Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Gözleri Karadeniz dizisi, izleyicilerini her bölümde heyecan dolu sahnelerle buluşturmaya devam ediyor. 9. bölümüyle ekranlara gelecek olan dizide, Azil ve Güneş'in aşkı birçok zorlukla test ediliyor. İzleyiciler, bu bölümde aşkın kaygı ve korkuyla nasıl mücadele ettiğini gözlemleyecekler. Azil, Mehmet'i polise teslim etme kararı alarak, karanlık bir yolda ilerlemeye hazırlanıyor. Ancak bu kararın getirdiği sorumluluk ve risk, Azil'i derin bir endişeye sevk ediyor. Zira, Mehmet'in Güneş'e zarar verme ihtimali, onun için bir kabus haline dönüşmüş durumda. Azil, hem ailesini hem de sevdiği kadını koruma arzusuyla bu riski göze almak zorunda kalıyor. Güneş ise aşkını koruyamamanın getirdiği çaresizlik içinde boğuşuyor. Azil'in alacağı kararların sonuçlarından haberdar olmasa da, yaşanan tehditler ve belirsizlikler onun ruh halini olumsuz etkiliyor. Güneş, Azil'e olan sevgisini korumak için mücadele ederken, içindeki çaresizlik duygusu gittikçe artıyor. Her anın ne kadar kritik olduğunun farkında olarak, Güneş, belirsizlikler içinde kendini kaybetmemek için çabalıyor. Bu arada, Azil'in çocukluk arkadaşı Aslı, kendisini duruma dahil ediyor. Aslı, Azil'e karşı beslediği duygularla, onu destekleme çabaları içerisine giriyor. Ancak Güneş'in Aslı'nın bu ilgisini fark etmesi, onu daha fazla huzursuz ediyor. Güneş, Azil'in hayatındaki bu yeni tutku karşısında hem kendini çirkin bir kıskançlık duygusuyla baş başa buluyor hem de Aslı'yla olan dostluğu zor bir sınavdan geçiyor. Dizinin çarpıcı olayları arasında Mehmet'in uyuşturucu ticareti işi, tüm karakterlerin yaşamını etkileyen bir tehdit olarak öne çıkıyor. Mehmet'in kurduğu tehlikeli oyun, ailesinin güvenliğini riske atıyor. Azil, sevgilisi Güneş'i ve kendi ailesini korumak adına hayati bir karar vermek zorunda kalıyor. Bu karar, aileyi etkileyen daha büyük bir sorunun kapısını aralayabilir. Aile bağlarının ve sırlarının test edildiği bu bölümde, Azil'in, Mehmet'in ihanetine karşı nasıl bir tavır alacağı merakla bekleniyor. Osman, evladının hainliğiyle sarsılırken, Azil de ailesinin geleceği için düşündürücü bir karara varmak zorunda kalacak. Aile içindeki çalkantılar, dizinin dramatik yapısını daha da güçlendiriyor. Gözleri Karadeniz'in 9. bölümü, izleyicilere duygusal bir yolculuk sunacak. Aşkın, sadakatin, ihanetin ve ailenin birbirine karıştığı bir hikaye ile ekran karşısına geçecek olan dizinin bu bölümünde, Azil ve Güneş'in aşkı, zorluklarla dolu bir sınavdan geçecek. Her karakterin kendi içindeki çatışmalarla yüzleştiği bu bölüm, dramatik bir dille, izleyicileri derinden etkilemeyi hedefliyor. Gelecek bölümde neler olacağını merakla bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.